Herkese günaydın. Yine bir arabadan vlog başlatıyorum. Bu sefer işe gitmiyorum. Çınar'ı okula bıraktım. Aa, öleceğim nefessizlikten. Çınar'ı okula bıraktım. Ondan sonra BİM'e falan bir baktım. Hani bugün salı belki bir şeyler gelmiştir diye. Hiçbir şey gelmemiş yani. İhtiyacım olan hiçbir şey yoktu. Ee, BİM'e baktım, A yüz bire baktım. A yüz birden kahve alacaktım zaten. Onun için girdim. Ondan sonra şimdi nereye gidiyorum biliyor musunuz? Bizim bu aşağıda biraz Üsküdar'a doğru inerken, e, bir simitçi var. Taş fırın simit. O kadar güzel ki. Çok uzun zamandır kapalıydı orası. Bu yasaklardan dolayı falan. Şu anda açmıştır diye düşünüyorum. Ramazan boyunca da hep kapalı oluyor. Ee, kahvaltımı yapmadım daha. Dedim ki gideyim oradan sıcak sıcak bir simit alayım. Ee, güzelce bir simitle kahvaltı yapayım. Bayağıdır yapmıyordum. Gel dayıcım, dönemedin mi koca yerden ya? <laughs> Yalnız ben de böyle <laughs> araba kullanırken bir serseri yanım çıkıyor ortaya, size anlatamam dayı falan böyle. <laughs> Yani sözün özü şimdi ben simit almaya gidiyorum. Ondan sonra da eve gideceğim, kahvaltı yapacağım. Dediğim gibi Çınar'ı okula bıraktım. Ee, bayağı da erken bıraktım. Yani normal aslında, e, normal saatinde bıraktım, erken değil ama evde olduğum için biliyorsunuz bu kreş saatlerini ben biraz böyle esnetmiştim kendimce. Ama kendi de artık erken uyanıyor. Ee, ve hani haftanın iki günde jimnastik ve spor dersleri var okulda ve öğretmen hani kesinlikle onu kaçırmamasını istiyor. Ben de özellikle o iki gün daha da böyle hani erken götürmeye çalışıyorum. Umuyorum simitçi kapalı değildir. Evet, açık, yaşasın. Neyse ben alayım simiti güzelce, sonra görüşürüz. Simitçi açık evet, ama şimdi tam simitçinin karşısında Hakmar var. Oraya bir bakacağım. Neler gelmiş böyle size de bir göstereyim. Tabii bunlar kim bilir ne zaman geldi. İçeride neler var bakalım. Şunlar nasıl acaba? Denemek de istiyorum aslında. Şu krema bence bu benim aldığım, e, Lotus kreması gibi. Karamelli bisküvi kreması diyor. Muhtemelen öyle olduğunu düşünüyorum. Bisküvi kreması on beş liraymış. Aslında hani diğerinin fiyatını düşündüğünüz zaman bayağı uygun. Deneyeceğim bunu.
Şöyle pervolilerde indirim var galiba. Ben de pervol hiç sevmiyorum. Böyle piknik sepetleri bilmem. Organizerler. Simitimi aldım, Hakmara'da uğradım ve şimdi <laughs> eve gidiyorum. Sabah sabah bir market turu oldu. Müzik de açık kaldı. Hava da nasıl güzel anlatamam size ya. Ama yapacak bir şey yok, eve gidiyoruz yani. Hava istediği kadar güzel olsun. Vallahi millet de çatır çatır geziyor yani. Aa, hakikaten yani otele gidenler, ne bileyim dünya turu atanlar, <laughs> ne ararsanız var yani. Hani birçok insan gerçekten hiç virüs yokmuş gibi yaşıyor. Birçok insan böyle işte kendince uymaya çalışıyor. O kadar dikkat eden Allah korusun, o kadar gezene bir şey olmaz da dikkat eden gider yani. Buradan da girilmiyor. Şuradan girebilirdim belki ama. O kadar saçma yerler var ki yani. Evinizin önüne çıkış yolunuz ters yön. Öteki taraftan gitmek için gerçekten bayağı bir tur atmanız ve saçma <laughs> sapan yollardan gitmeniz gerekiyor. Aman bugün böyle her şeye isyan edesim var. <laughs> İsyan modundayım farkındaysanız. Umuyorum bu yolda çıkmaz yol değildir. Neyse bakalım, ben artık evime geçeyim, orada da görüşürüz. Ben evime geldim, şükürler olsun. Hemen geldim, elimi yüzümü yıkadım. Üstümdeki tişörtümü değiştirdim. Ee, hemen marketten aldıklarımızı göstereyim size. Tekrar <laughs> elimi yüzümü yıkayayım. Ondan sonra da e, kahvaltı hazırlığına başlayacağım. Şöyle yumurta aldım bir tane. Yumurtam bitmişti. Bir tane kalmış yani. Ondan sonra artık havalar çok sıcakladı ve böyle sürekli bir şeyler içmek istiyorum ama soğuk bir şeyler içmek istiyorum ve gazozu çok seviyorum. Bir tane gazoz aldım. Şöyle e, Berk'in bu Ariel Girl. <laughs> Nasıl okunduğuyla alakalı bir fikrim yok.
Bu arada çayımı da demledim hemen. Ee, şöyle poşet çay aldım. Bazen böyle çay demlemeye üşeniyorum falan. O zamanlarda böyle bir tane içerim dedim. Çok sevmem poşet çayın tadını ama en azından böyle çok çay ihtiyacı olduğu zaman idare eder diye düşünüyorum. Kahvem bitmişti. Bir tane Jacobs Cronat Gold aldım. Ee, sonra bir tane de şöyle hijyenin e, leke çıkarıcı deterjanından <laughs> aldım. Ne diyeceğimi bilemedim şu anda. Şöyle üst kısmı fırçalı. Şöyle göstereyim hatta. Şurası şöyle fırça. Hani lekenin üzerine bastırıp bu fırçayla e, geçiyorsunuz. Bazı lekeler gerçekten çok inatçı oluyor. Ne yaparsanız yapın çıkartamıyorsunuz. Böyle bir alayım bakalım dedim. Sonra simit alacağımı söylemiştim. İki tane simit aldım. Şu anda sıcacıklar. İki tane aldım ama ikisini yemem. Diğerini de sonradan yerim diye düşünüyorum. Bunlar A yüz bir'den ve BİM'den aldıklarımdı. Zaten BİM'den sadece gazozla çayı aldım. Diğerlerini de A yüz bir'den aldım. Sonra Hakmar'dan şöyle bir tane e, capri şort aldım Hakan için. Böyle kumaşı falan ince, gayet hoştu. Biraz büyük almış olabilirim ama Hakan böyle rahat sever. Hani böyle dar şeyleri hiç sevmez. O yüzden hep kendi bedeninden bir beden büyük alır ne alırsa. O yüzden olacağını düşünüyorum. Bir tane bunu aldım Hakan'a. yirmi iki liraydı fiyatı galiba. Sonra göstermiştim zaten şu e, bence bu Lotus'un çakması diye. Muhtemelen öyle diye düşünüyorum. Tadı nasıl e, deneyip size fikrimi söylerim. Bu kadar. Ha bir de şey aldım. E, Nalbur'a uğradım. Bir tane menfez galiba bunun adı. Buradaki menfezin arkasında bu vidayı sabitlemek için işte neyse onun adı. O zaten yoktu. Ben orayı böyle bantla falan bir şekilde yapmıştım onu yıkadığım zaman. Ama şimdi artık hiç tutmuyor. O yüzden hem temiz olsun onu değiştireyim dedim. Bir tane de bundan aldım. Hemen bir kahvaltı tabağımı hazırlayayım. Ben böyle uyandıktan sonra kahvaltı yapamayan insanlar vardır ya, asla o insanlardan değilim. Yani uyandıktan sonra mutlaka kahve içerim. Ama hemen akabinde kahvaltı yapabilirim. O yüzden şu an kahvaltı yapmadığım için böyle yavaş yavaş kötüleme moduna giriyorum. Hemencik kahvaltımı hazırlayıp geliyorum. Ve kahvaltı tabağım hazır. Kremamı koydum. Kahvaltı tabağımı bu şekilde hazırladım. Zeytin, peynir, yeşillik ve bir tane domates koydum. Çayım hazır. Kahvaltı yapmak için şu anda <laughs> sabırsızlanıyorum. Şöyle zeytini çok sevdiğimi ve çok tükettiğimi biliyorsunuz. Sanıyorum bunun hepsini yerim diye düşünüyorum. Böyle bakalım, bana afiyet olsun.
Kahvaltımı bitirdim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tabağın hepsini yedim. Hepsini. <laughs> Şimdi şu şeye bakacağım. Bisküvi kremasına. Dedim ya size söylerim nasıl olduğunu diye. Şöyle bıçak almadım ya. Hemen şöyle tadına bir bakalım. Yani tamamen Lotus'a benzetmeye çalışmışlar. Ama yanından bir uğrayıp geçmişler. Yani çok kötü değil ama tabii ki Lotus'la alakası yokmuş. Çok şükür Allah'a doyduk. Daha mı doymayacağım? Gerçekten kendime geldim ama. Vallahi. Şimdi güzelce birkaç bardak keyif çayı içerim. Ondan sonra işlerime bakarım. Sonra biraz evlerimi falan toparlarım. Sizinle de yine bir yerde görüşürüz. Ya ışık oradan nasıl vuruyor bilmiyorum ama şu menfezi takacağım. Beraber takalım dedim. Birazdan da bir boyacı gelecek eve. Ee, bahsetmiştim ya bayramdan sonra evi boyatacağız. Yani mutfağı kesin boyatacağız ama hani belki evi de boyatırız diye. Biz son kararımız evi de komple boyatıyoruz. Çıkarttım. Dedim ya bu arkasını böyle çift taraflı bantla tutturmuştum. O yüzden onu kesmek gerekti. Onunla uğraştım. Şimdi orayı bir sileyim hazır menfez yokken. Daha temizlik yapalı ne kadar oldu? Ama yağmur falan yağdı ya. Camlar falan yine leş gibi olmuş ya. Çok nankör, çok. Bu ev işi gerçekten çok nankör.
Evet. Oy bitti. Mis gibi oldu. Ya zor bir şey değil aslında bunu takmak. Hemen arkasındaki vidayı geçirip hani o somunu sıkıyorsunuz ama yer itibariyle böyle <laughs> burada olduğu için kollarım ağrıdı. Şimdi gelelim boya olayına. Ee, bu mutfak duvarının halini biliyorsunuz kızlar. Ee, o sandalyeler duvarı mahvetti. Yani biz sürekli bir de biliyorsunuz orada oturuyoruz. Hani sadece mutfakta yemek yiyip kalkmıyoruz. Ee, eşimle günümüzün <laughs> çoğunu orada geçiriyoruz diyebilirim. Çünkü biliyorsunuz ki kötü alışkanlıklarımız var ve onu mutfakta e, yapıyoruz ve e, yani yamuk mu oldu bilmiyorum ama neyse şöyle bir ayarlayabildim nihayet. Ee, yani o yüzden günümüzün büyük bir çoğunluğu mutfakta geçiyor. O sandalyelerde yani nasıl o hale geldi? İnanın hani o kadar hani hiç mi fark etmediniz diyeceksiniz. Tabii ki de hani sonradan fark ediyorsun. Otururken fark etmiyorsun. Sonradan fark ediyorsun. Bir baktık önce oyulmuş. Sonra artık orası zamanla zamanla şu anda bayağı bir çukur var yani neredeyse. Mutfağı boyatmamız lazım zaten. Yani şöyle bir usta elinden çıkması lazım. Çünkü oralara alçı yapılması lazım. Hani böyle bu tarz şeyler de eşimin elinden çok fazla gelmez. O yüzden bir e, ustayla anlaştık. Biz sadece işte mutfak ve banyonun e, tavan kısmında böyle biraz e, siyahlıklar oluşmaya başladı. Sadece banyoyla mutfağı yaptırırız diyorduk ama sonra dedik ki hani girmişken hazır içeriye bütün her tarafı da yaptıralım. Hani böyle baktığınız zaman salonum, holüm, yatak odaları falan çok pis değil aslında ama hani boyansa da iyi olur yani. Sürekli dakika başı eve boyacı çağıracak halimiz yok en azından. Hani neredeyse zaten bir sene oldu biz taşınalı, biliyorsunuz girdiğimizde zaten boya badana yaptırmamıştık. Çok temizdi çünkü ev. Sadece silip oturdum. Hani şu anda da silip oturulabilir durumda mutfak harici, hani mutfaktaki o oyulmalar dışında. Hani ben bunu silip bir sene daha çok rahat oturabilirim. Ama hazır yaptırmışken de e, hani buralarda her taraf yapılsın diye düşündük.
Ee, şimdi birazdan boyacı gelecek, eve bakacak. Hani yarın mı gelir, sonraki gün mü gelir? Tam olarak işi ne zaman bitecek ve buraya nasıl başlayacak ondan çok emin değilim. Ee, böyle yani anlayacağınız bir boya işine kalkışıyoruz. Bu arada mutfaktaki o sandalyeleri ne yapacağız? Ee, gelelim ona. Ee, yani o sandalyelerden aslında görünüş ve hani duruş açısından gayet memnunum. Hani oturmasında da bir sıkıntı yok aslında. Biz oralara çünkü hani minder falan koyduk ve gayet rahat. Ama ve lakin inanılmaz derecede bu altındaki vidalardan çıkıyor. Biz onları kaç defa kendimiz yaptık, kaç defa yaptırdık hatırlamıyorum. O yüzden eşimle son kararımız, zaten o sandalyeler yeterince duvara da zarar verdiği için o sandalyeleri değiştirmeyi düşünüyoruz.
Duvar.
Yani düşünmüyoruz, kesinlikle o <laughs> sandalyeleri değiştireceğiz. Bakalım şu hafta sonu yasakları kalksın aslında. Ee, birkaç tane daha planım var. Sürpriz olsun onlar size. Ee, ama yasakların kalkmasını bekliyorum haliyle. Sanıyorum bu hafta son olur diye düşünüyorum. bir Haziran'dan sonra yeni bir genelge yayınlanacak. Hani bu yasaklarla alakalı güncellemeler yapılacak ve artık hafta sonu yasağının olmayacağını düşünüyorum. Öyle birkaç mağazaya bakmamız lazım. Hem sandalyeler için dediğim gibi hem öyle birkaç planım var. Bakalım gerçekleştirebilirsek. Ee, ama önceliğimiz dediğim gibi bir boyamızı badanamızı yaptıralım. Mis gibi tertemiz olsun evimiz. Ondan sonra da bakalım artık yapılan değişiklikleri hep beraber göreceğiz. Çocuk odası birazcık gözümde büyüyor. Biliyorsunuz çocuk odasını daha önce göstermiştim size. Gardırop, ranza, dolap, çekmece böyle hani hepsi böyle iç içe sıralı bir şekilde ve ranza oraya o kadar böyle milim milimine sığmıştı ki alttaki hatta süpürgeleri falan sökmüşlerdi gelen ranzayı kuran kişiler. Ee, acaba diyorum onu şimdi çıkarttıkları zaman tekrar e, yerine koyabilecek miyiz? Açıkçası merak içerisindeyim. Neyse bakalım artık bir şekilde artık hale yola koymaya çalışacağız. Böyle yani ben şimdi evimi tamamen toparladım. Sadece bir süpürge tutacağım ama onun için birazcık vaktim var. Ee, yani bazı işlerim var. Onları halletmeye çalışıyorum şu anda. İşlerimi halledeyim, ondan sonra bir evime süpürge tutacağım. Böyle çok dip köşe temizliğe girmeyeceğim. Dediğim gibi zaten bugün yarın boyacı gelecek eve. Zaten biliyorsunuz daha aslında her yeri yeni tertemiz temizlemiştim. Perdeler, camlar. Hadi camlar falan neyse de perdeleri falan hepsini yeni yıkamıştım. Şimdi tekrar boyacı girecek. Yine bir su olsa da ben döndürürüm yani. Bunları çıkartıp tekrar asamam yani. Boya yapıldı. Her yer tertemiz olsun isterim çünkü. Bakalım yani artık göreceğiz.
Boyacı hala gelmedi. Saat beş oldu. Sanıyorum akşama doğru gelecek. Hani oradaki işi bittiğim zaman mı gelecek artık? Ne zaman gelecek bilemiyorum. Dediğim gibi saat beş oldu. Birazdan oğlum gelecek. Ben de yavaştan yemeklerimi hazırlamaya başlayayım. Gerçekten <laughs> insan ne yapacağım, ne yapacağım? Sabahtan beri düşünüyorum ne yapsam, ne yapsam diye. Ee, neyse. Sanırım bir şey buldum. Yeşil mercimek yapmıyorum bayağıdır. Böyle erişteli yeşil mercimek yemek gibi yapacağım. Böyle hafif sulu. Biz onu çok seviyoruz. Ee, yeşil mercimek yapmaya karar verdim dediğim gibi. Yanına da hani yanına ne olur? Pilav olmaz. Onun için makarna yapacağım. Şimdi onun yanına çorba olmuyor. Çünkü zaten o da çorba gibi. Yanına pilav olmuyor. Zaten o da bakliyat. Neyse yine en iyi giden e, dediğim gibi makarna oluyor. Sizi bir yere koydum. <laughs> İnşallah düşmezseniz tencerenin içine. Güzel bir yer buldum. Şimdi şöyle birazcık sıvı yağ ekleyeceğim. Birazcık da tabii ki zeytinyağı ekliyorum artık. Normalde ben yemeklerime hiç zeytinyağı eklemiyordum açıkçası. Ama artık muhakkak ekliyorum. Sebebi malum. Ya şu anki soğanlar çok güzel değil mi? Bembeyaz. O kadar hoşuma gidiyor ki. Hem böyle çok acı da olmuyor. Hemen böyle elimde doğrayacağım. Bunu şimdi yapıyorum ki Çınar okuldan geldiği zaman aç oluyor. Normalde on ikide öğle yemekleri. Ee, saat dörtte de biliyorsunuz ya bu bizim e, hani veliler bir şeyler yapıp gönderiyor. İşte hamur işi, kektir, tatlıdır, poğaçadır, börektir falan o tarz şeyler oluyor. Ee, ama çok fazla yemiyor herhalde çünkü aç geliyor. Yani bayağı aç geliyor. O yüzden o gelmeden çorbamı falan hazır etmeye çalışıyorum. Soğanlarım kavrulurken ben de bir taraftan mercimeklerimi yıkayayım. Bu mercimeğin ayarını hiçbir zaman tutturamıyorum. Çok koyuyorum. Böyle az olacakmış gibi geliyor ama maşallah çok da bereketli oluyor bilirsiniz. Salçamı koydum. Birazcık da biber salçası ekleyeceğim. Şu kadar. Salçamı, soğanımı, sarımsağımı kavurdum. Ondan sonra mercimeklerimi güzelce yıkamıştım. Ben önceden haşlamıyorum. Gayet çabuk bir şekilde pişiyor. Yani düdüklüye falan da atmıyorum. Çok lapa oluyor çünkü düdüklüye attığım zaman. Yani yirmi dakika falan sürmüyor pişmesi. Şimdi güzelce şöyle birazcık da bunları kavurayım.
Sonra baharat aşamasına geliyorum. Bence en önemli şey. Mercimeğe karabiberi çok yakıştırıyorum. Ama tabii ki Çınar'ın da yiyeceğini düşünerek ona göre atıyorum. En can alıcı yerde telefonum çaldı. En can alıcı yer derken bence mercimeğe çok yakışan, denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şöyle bolca kimyon. iki kaşık kadar atıyorum görmüş olduğunuz gibi. Yani elbette ki damak tadı herkesinki farklı olabilir ama biz çok seviyoruz. Gerçekten çok yakışıyor. Sonra tuzunu da ekleyeceğim şimdi. Sonra suyunu ekleyeceğim. Ee, eriştelerini atacağım. Hemen onları da getireyim. Tuzumu da ekledim. Bütün baharatlarım tamam. Şimdi de bu kare eriştelerimden ekleyeceğim. Aslında hani bunların çok daha küçükleri daha güzel olur ama bende şu anda böyle var. Bu şekilde kare erişte. Şöyle yaklaşık iki avuç kadar ekliyorum. Bu da benden olsun. Hemen şunu suyunu ekleyeceğim. Bir iş geldi. Şimdi hemen onu kontrol etmem lazım. Ona bakacağım. Sonra kaldığım yerden devam. Şöyle bir et buldum. Görebiliyor musunuz? Yani bu buraya sığar mı? Aa, sığmadı. Ben bunu hangi aklı hizmet bu şekilde böyle koymuşum? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Lakin yok, kesinlikle sığmıyor. Ben yani bunu çözdürme imkanım da <laughs> şimdi size çıkartamıyorum. Ablalarla.
Konuşmayacağım ben.
Konuş lütfen. <laughs> Neden istemiyorsun?
Hayır, istemiyorum.
Neden istemiyorsun? Ablası almaya gitti ya bunu. Şoka gitmek istemiş. Sonra eve geldi. Şoka gidelim diye tutturuyor. Anneciğim yapma. Ablalarla konuş diyorum, istemiyormuş konuşmak. Tamam konuşma, sen bilirsin. Çok özledim seni, biliyor musun? Oh mis gibi de kokuyor benim oğlum ya. Bu eti buraya sığdıramadım görmüş olduğunuz gibi. Vallahi bu et burada böyle kaldı. Dediğim gibi bunu buzluğa tekrar koymayacağım. Çözülsün artık. Doğramaya çalışırım. Çünkü şu kemik falan gayet güzel duruyor böyle ilikli falan. En kötü et suyu yaparım. Ee, böyle haşlama gibi de yaparım. Ama dediğim gibi onun için öncelikle çözülmesi lazım. Çünkü bayağı don ve ne kadarı kemik, neresi <laughs> kemik şu anda fark edemiyorum. Şurada etler var. Son parça zaten. Zaten Kurban Bayramı da geliyor. En azından son et sularımı da hazırlamış olurum bu vesileyle. İyi oldu gördüğüm, buzlukta boşalmış olur.
Yemeğim pişti kızlar. Bu şekilde. İnanılmaz lezzetli olmuş. Vallahi kimyon, yani herkes sever, sevmez kimyonu tabii ama kimyon inanılmaz yakışıyor. Biz çocuklarla yedik bile. Hakan'ı bekleyemedik çünkü acıkmıştık bugün. Ben öğlen zaten bir şey yemiyorum. O yüzden biz yedik yemeğimizi. Bu arada da boyacı geldi. Ee, eve baktı. Dediğim gibi her tarafı boyatmaya karar verdik. Son olarak renk tonlarını seçtim gibi. Ee, bir saniye. Renk tonlarını seçtim gibi. Ee, seçtim gibisi şöyle. Yine aynı renk olacak. Hemen hemen gri olacak ama salonda e, geçişli gri istiyorum ben. Yani bir duvarı birazcık daha koyu gri istiyorum. Yani sanıyorum e, bugün karar verirsek renge ve e, fiyata, <laughs> yani fiyatta anlaştığımıza bugün karar verirsek yarın en geç öteki gün gel- gelmiş olacak ve inşallah evimiz boyanacak yani. Ee, bu şekilde bunu da halledeceğiz Allah'ın izniyle. Bir günde bitiririm dedi. Bence de biter. Hatta isterseniz kapıları da boyayabilirim dedi. Boyatsam mı bilmiyorum ama sanki her taraf boyanınca kapıların da boyanmaya ihtiyacı olur diye düşünüyorum. Özellikle mutfak kapısı. İnanın diğer kapıların yanında mutfak kapısının rengi bir tık daha sarıya kaçıyor yani. Buradaki işte bu yağlar, işte duman falan <laughs> gerçekten mahvetmiş her yeri. Bizi ne hale getiriyor kim bilir. Bir sonraki video muhtemelen boya videosu olur diye düşünüyorum. Bana kolaylıklar dileyin şimdiden. Yani hiç sevmem aslında. Ama yani mecbur yapılacak. Hatta bana hani girmeden boyat falan demiştiniz ama gerçekten girmeden hiç boya ihtiyacı yoktu evin. Bir senede maşallah duvarları mahvettik. Böyle burayı oyduk oyduk. Bu arada buraya tahta yaptıracağım. Kesin kararım. Yani tam bu hizaya, masaya ve sandalyeye gelen tarafa tahta kestireceğim. Dediğim gibi Hakan'a kalsa sandalyeleri değiştirelim diyor ama bilemiyorum hani nasıl bir sandalye buluruz bu masaya göre, buraya göre. Bakacağız artık yani duruma göre zaten birlikte gör- görmüş olacağız. Artık ben bu saatten sonra bir şey yapmam. Ben yemeğimi falan da yedim. Artık gelir Hakan'a yemeğini ısıtırım. O da yemeğini yer ve artık klasik akşam rutinimiz başlamış olur. Ben artık videomu kapatayım. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sonraki videolarda yine görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.